Ulan Aykut, köpek sesinin yanına adamlara yol açtırdın ha. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Sen de olmasan biz ne edeceğiz ha?
Niye abi?
Sarıyer'i kimse satmıyor ya.
Boykot, boykot, hep boykot millet abi.
En güzel yapsa ya. Vallahi bizim Sarıyer Kola Turka, ya Kola Turka içilmiyor ya. İki tane içtim hemen şey asidi kaçır.
Yok abi, Sarıyer abi.
Sarıyer çok güzel. Kaç para?
Bir sarı. 65 abi. Bir Sarıyer içiyoruz abi evde.
En güzel abi. Sarıyer her zaman daha güzel.
Öbürleri sıkıntı yapıyor.
Aynen öyle.
Zaten o Kola Turka var ya, asidi bir gidiyor daha. İki bardak, üç bardak içiyorsun dediğin gibi.
Aynen öyle. İçtin mi kendi malını içeceksin. Bizim malımıza ne? Biz en güzel hayatta.
Tabii canım ya, millet bakma sen ya. Millet
Aynen öyle. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler. Bismillahirrahmanirrahim. Kolay gelsin. İki tane lavaş alabilir miyim? İki.
Duymuyor musun? Duymuyorum ki, soruyorum kardeşim.
Hatta sen onu üç yap istersen ya.
Üç tane istiyorum.
<clears throat> Ya usta ne yaptın Allah rızası için ya? Nasıl bir baktın bak ya? Ayna falan kırılmazsa gerisi önemli değil. İyi, sıkıntı yok. Gözünde bir körlük mü var anlamadım gitti ya. Ha? Bakar mı hiç? Kaçacak ya bu şeyden. Kaç para?
90 abi.
Kaç?
Üç tane lavaş değil mi? 90. Ha. Afiyet olsun.
Sağ olasın. Hadi hayırlı işler.
Kapıyı aç kapıyı. Ay çek bakın fıstığım benim ha. Oh. Oh. Kolu.
Amca amca.
Kuru. <laughs> Burayı seni ben yiyorum. Aman korkma korkma korkma. Tamam abisi bıraktım ben seni rahat. <coughs> Başkanı, başkanı. Gurru. Ola Fırat. Al bunları al.
Ben nasıl alayım ben?
İzzet'e de bunları yukarı çıkarsın. İzzet'e de bunları yukarı çıkarsın.